Katlanır kanatlı, kısa mesafede iniş kalkış özelliğine sahip Bayraktar tb3 iki ülkede paniğe yol açmıştı. Amerika ve İsrail bu tarihi aracın duyulmasıyla harekete geçmiş, çalışmalara hız vermişti. Bayraktar tb3 dünyada bir ilki gerçekleştirmek için gün sayarken Amerika'nın Mojave SİHA'sı ile ilgili bir gelişme yaşandı. Amerika Mojave'yi İngiliz gemisinde test etti. Peki bu Amerika, İsrail ve Türkiye arasındaki yarışı etkiler mi? Gelin yakından inceleyelim. İnsansız hava araçlarıyla adeta çığ atladığımız şu dönemde başarılara, ilklere doymuyoruz. Savunma sanayinde emeklemeden koşmayı öğrendik. Öyle ki bu konuda dünyaya da yön verir hale geldik. Geçtiğimiz Mayıs ayında denize indirilen TCG Anadolu için özel olarak geliştirilen TB3'e ilk rakipler İsrail ve Amerika'dan çıkmıştı. Bu iki ülkeye hodri meydan diyen Selçuk Bayraktar bakalım bu yarışı kim galip bitirecek demişti.
Hatırladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden böyle bir duyuru geldi. Biz de buna benzer Bayraktar TB3'e benzer bir uçak yapıyoruz ve ilk biz yapacağız diye. Sonra da İsrail'den geldi ondan bir yıl sonra. Yarış halen daha devam ediyor. Henüz halen daha kimse kısa pistli gemilerden kalkıp inmiş değil. Bakalım ilk kim yapacak?
Geçtiğimiz gün Amerika tarafından geliştirilen Mojave, İngiliz Kraliyet Donanması'na ait gemiye iniş ve kalkış yaptı. Bu görüntüler de sosyal medyada paylaşıldı. Ancak bu yarışı etkileyecek bir gelişme değil. Çünkü Bayraktar tb3 kısa pistli gemilerden iniş kalkış yapabilme gibi zor bir göreve talip. Peki Mojave'nin iniş yaptığı gemi kısa pistli değil mi? Hayır. İngiliz Kraliyet Donanması'na ait bu geminin pist uzunluğu 284 metre. TCG Anadolu'nun uçuş güvertesinin uzunluğu ise 202 metre. Ayrıca görüntülerde Mojave'de mühimmat olmadığı da görülüyor ve minimum yakıtla uçuyor. Bayraktar TB3'ün ilk iniş kalkışı yapacak siha olması aslında bizim için çok da önemli bir nokta değil. Önemli olan bu kulvarda varlığını kanıtlamış ülkelere kafa tutuyor olabilmek. Yarış hala devam ediyor. Bakalım tb3 ülkemize bir gurur daha yaşatacak mı?